Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. KAZĞANLAR İletişim'den herkese selamlar. Samsung Galaxy J7 2016, gördüğünüz gibi cihazımıza hard reset atacağız. Cihaz problemi Google Doodle'da hatası hep alıyor. Müşterimiz de bundan hep şikayetçi olduğu için bu cihazı bize getirerek bu cihaza bir çözüm bulmamız için bize bir danıştı. Bunun için yapacağımız hard reset sayesinde cihazımız komple reset atılacak ve cihazın içindeki ne var ne yok hepsi silinecek. Bilginiz olsun. Eğer cihazınızı yedeklemediyseniz lütfen yedekleyerek yapın bu işlemi. Çünkü cihazınız, resminiz veya kişiler, fotoğraflar gibi bilgileriniz silinecektir. Ama eğer yedekleme yaparsanız hiçbir şekilde hiçbir şeyiniz silinmeyecektir. Bilginiz olsun. Yedekleme işini ya bilgisayar üzerinde yapın, Smart Switch'te kullanabilirsiniz veya Samsung Account'ta da yedekleme yapabilirsiniz. Evet, şimdi videomuzun başına geçiyorum. İlk öncelikle power tuşu, orta tuş ve ses açma tuşunun hepsini 10 saniye şekilde basılı tutarak J7 2016 yazısı gelene kadar elimizi tuşlardan çektik. Gördüğünüz gibi şu an Instant System Out, yani sistem moduna giriyor şu an. Bu bir 10-15 saniye alabilir. Hem cihazımız hızlanacak hem de Google Doodle'da sorunu da çözülecek. No komut diyor. Bunun sorunu bir 15-20 saniye kadar. Bu da kendi kendine gelecek. Evet, gördüğünüz gibi geldi. Arkadaşlar, ses kısma tuşuyla buradan komut verebiliriz. Buradan ses kısma tuşuna tıklayarak Wipe Data Factory Reset diyor gördüğünüz gibi. Buna basacağız. Bunu seçebilmek için de Power tuşuna basarak tekrar ses kısma tuşuna tıklayarak Yes dedim. Ve cihazımız şu an formatlandı. Gördüğünüz gibi. Reboot System Now diyoruz en üstteki. Bu da cihazı komple yeniden başlat demektir. Tıklayarak cihazımız şu an yeniden başlatılacak. Böylelikle bir videonun daha sonuna geldik ve bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.